Merhaba.
Bugün Tomris ve Ayla ile birlikteyiz yine ve onlarla tırtıllarımızı yürüteceğiz. Peki nasıl yapacağız? Bunları burada elimizde görmüş olduğunuz pipetlerimizle üfleyerek yürüteceğiz tırtıllarımızı ve havanın etkisinden yararlanmış olacağız. Şimdi başlayalım bakalım üflemeye. Bakalım yürüyecekler mi? Çok hızlı gitti Tomris'inki. İstersen bunu da üfleyebilirsin. O biraz uzakta kaldı. Ve gördüğümüz gibi havanın etkisiyle tırtıllarımız yürüdü. Şimdi kızlara ben çok teşekkür ediyorum. Siz de havanın etkisinden yararlanarak kağıtlarınızı onları üfleyerek pipetler yardımıyla uçurabilirsiniz, yürütebilirsiniz diyoruz ve tırtılları yürütmeye devam ediyoruz.
Bir dakika.
Hoşçakalın.